Öksüz ile Ponçik'in aşkı. Birbirlerini çok seviyorlar. Bebeğim, kaç yaşına girdin sen? 5 yaşına mı girdin annem? Ponçik, kızımız da Öksüz'ü çok seviyor. Oo. Bitmeyen aşk. Yıllanmış şarap gibisiniz oğlum. Kızım, çok mu seviyorsun sen? Öksüz'ü çok mu seviyorsun? Annem, ikinci baharını mı yaşıyorsunuz? 12 yaşına kadar yaşayacaksınız. Allah uzun ömür versin oğlum. Kızım sana da. Ponçiğim, tatlı. Aşklarım. Aferin size. Bitmeyen aşk.